Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eda Karabulut. MissTube kanalımıza hoş geldiniz. Eda Karabulut'la Tatlı Telaşlar, yani bütün tatlılarınız Ramazan ayı boyunca bu kanalda her gün sizlerle buluşacak. Bugün de yine Ramazan'a, iftara çok yakışacak bir tarifle geldim. Ayva tatlısı yapacağız. Tam da mevsiminde sizlere çok güzel bir vişneli ayva tatlısı tarifim var. Hemen tarifimi yapmaya başlıyorum. 3 adet ayvam var. Ayvaların yarısını kullanacağım. Şöyle hemen kesiyorum. Ayvalar biraz serttir. Dikkatli olalım bu esnada. Şöyle. Ben hepsini ortadan ikiye böleceğim ve ortalarını temizleyeceğim. Ayvaların içlerini şöyle alıyorum ama çekirdeklerini de alacağım. Çekirdeklerini de kullanacağız. Bütün ayvalarımı bu şekilde ortalarını temizleyeceğim. Çekirdekleri kenara ayıracağım. Dışını da soyacağım. 6 parça yarım ayva elde edeceğiz. Ayvalarımı temizledim. Biraz zor oldu çünkü ayva sert bir meyve ama biz onu yumuşacık böyle pamuk gibi pişireceğiz. Tencereme ayvalarımı alıyorum. 6 parça ayva çıktı. Siz burada miktarı artırabilirsiniz. Şöyle çekirdeklerimi de ayırdım temizlerken. Şöyle çekirdeklerimi de yine böyle ayvalarımın içine atıyorum. Tencereye de atabilirsiniz. Burada çubuk tarçınım var. 2 adet kullanacağım. Karanfillerim var. Karanfillerimi de şöyle atıyorum etrafına. Tam ayvaların içine gelmesin. Ve vişnem var. Vişnelerin tanelerinden de şöyle ayvaların içlerine birkaç tane ekliyorum. Etrafına da yine ekleyeceğim. Bol vişneli, şöyle güzel, hem de vişnenin rengi de yine ayvalara çok güzel bir renk verecek. Ve kaymakla sunum yapacağız. Yaklaşık orta ateşte pişirmeye başlayacağız. Yaklaşık bir 40-45 dakika orta ateşte başlayalım. Daha sonrasında ayvaları ters çevirin. 1,5 saat toplamda pişecek ayvalarınız. Ayvanın sertliğine göre pişme süresi değişkenlik gösterebilir ve büyüklüğüne küçüklüğüne göre de tabii ki. Şöyle kalan vişnelerimi de etrafına, tenceremin etrafına diziyorum, yerleştiriyorum. Tabii vişnemden biraz su arttı. O vişne suyunu da kullanacağım. Şöyle ayvaların içlerine vişne suyunu paylaştırıyorum. Ayva tatlısının bence en güzel hali bu olabilir. Her ayvanın içerisine şöyle 2 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum.
Yarım ayvaya 2 yemek kaşığı şeklinde düşünebilirsiniz. Sizin ayvalarınız kaç adetse ona göre bu miktarı artırırsınız. Şunu galiba bir tane koydum. Şöyle biraz biraz serpiştirelim. Vişne suyum var burada. 1,5 bardak vişne suyu. Şöyle ayvalarımın üzerinden kenarlara da gelecek şekilde vişne suyumu döktüm. Şimdi ocağıma götürüyorum. Ayvalarımı ocağa aldıktan sonra kapağını kapatacağım. Toplamda 1,5 saat yetecektir. Ama dediğim gibi ayvanın sertliğine göre pişme süresi değişkenlik gösterir. Yumuşayana kadar pişirelim lütfen. Vişneli ayva tatlım hazır. 1,5 saat değil, tam 45 dakikada pişti. Dediğim gibi ayvanızın sertliğine göre, büyüklük küçüklüğüne göre pişme süresi değişkenlik gösterir. Ayva tatlım gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi vişneler rengini o kadar güzel verdi ki kıpkırmızı. Şimdi güzelce tabii olmazsa olmazı nedir? Kaymak. Şöyle üstüne birer parça kaymak ekliyorum. Siz dilerseniz bir top dondurmayla da servis edebilirsiniz. Tatlıların olmazsa olmazı Antep fıstığı. Şöyle yeşil renkle de ayvamızı daha çok böyle iç açıcı hale getiriyoruz. Ve iftardan sonra çayla birlikte güzel vişneli ayva tatlımızı afiyetle yiyoruz. Herkese hayırlı, bereketli iftarlar.